Hey genç, hadi matematik oyununa. Onun katlarıyla hızlı çarpma yapmayı bilmeyen var mı aramızda? Bence bunu bilmeyen yoktur. Hadi 1125 ile 100'ü çarpalım. Yazıyorum sayımı 1125. İki tane sıfırım var. Getirdim, yanına ekledim. Oldu mu sana 112.500? Devam edelim. 3852 ile 10.000'i çarpıyorum. Yazdım 3852'yi. Bakıyorum 4 tane sıfırım var. 1, 2, 3, 4. Hemen sayımı okuyayım. 38.520.000. Yani devam devam, bakalım ne var arkasında bu işin. Sanki birilerinin hadi bunu çöz de görelim dediğini duyar gibiyim. Sen ne dersin Toprak? Bak nasıl eğleniyor. Tabi matematik oyunu oyuncuları belli. 7600 çarpı 1100. Hadi bakalım. 2 tane 0 7600'de var. 2 tane 0 1100'de var. Sıfırları koydum kenara. 76 çarpı 11. Biz bu işi biliyoruz değil mi Toprak? 7 ile 6'yı ayırdım. 7 artı 6 13 etti mi? 13'ün 3'ünü yazdım. Biri ne yapıyordum? Buraya ekliyordum. Etti 8. Yani sayım 836 oldu. Yani şurası 836'ymış. Ama benim iki tane burada, iki tane de burada sıfırlarım vardı. Tekrar aldım şuraya sayıyı 836'nın yanına. 1, 2, 3, 4 tane sıfırı koydum. Bir de ayırayım bölüklerine ki okuyabileyim sayımı. 8.360.000. İşte bu kadar. Şuraya da yazıyorum. 8.360.000 olacak cevabım. Hadi devam devam devam. 480 çarpı 300. Hadi 11 ile çarpmayı önceden konuşmuştuk. Şimdi ne olacak? Bir kere sıfırlarımı aldım kenara. 480'de bir tane, 300'de iki tane vardı. Şimdi ne kaldı geriye? 48 çarpı 3. Ben bunu kısa yoldan yine çarparım. Nasıl mı? Önce 3 ile 40'ı çarpayım. Ne eder? 120. Sonra da 3 ile 8'i çarpayım. Ne eder? 24. Ne oldu? 144. Demek ki 48 çarpı 3 neymiş? 144. Bir de 3 tane sıfırım vardı. 480'de bir tane, 300'de 2 tane. 144'ü yazdım. Sıfırlarımı da ekledim. Ne oldu sayım? 144.000. Oley. Bir soru daha, bir soru daha gitti, bir soru daha. Devam, hadi devam, devam.
Oo, sana görev geldi. 680 çarpı 4000'in cevabını yorumlara yazmayı unutma. Yeni oyuna arkadaşlarını da davet et. Büyüyen oyuncu kadromuzla matematik oyunu oynamaya devam edelim. Öyleyse yeni oyunda görüşürüz.